Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Güzel oyuncu Hande Erçel yakın arkadaşlarıyla yılbaşı partisine katıldı. Oyuncunun arkadaşlarıyla olan yeni karelerini sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.